Vatandaş aç. Vatandaş kuru ekmekle karnı doyuruyor. Bakınız sadece şu kuru ekmeğe girer. Zeytin, kuru ekmek. Bu kuru ekmeğe girer. Sadece peynir ve ekmek bu kuru ekmeğe girer. Efendim yani ekmeğin yanında katık yoksa kuru ekmeğe girer. Vatandaş çorbasını yapabiliyor mu? Yemeğini yapabiliyor mu? Salatasını yapabiliyor mu? Yanında tatlısını yiyebiliyor mu? Ve hafta içerisinde bir haftalık menüsü var mı? Yani sağlıklı beslenmek için neler yiyor? Sebze yiyebiliyor mu? Protein alabiliyor mu? Balık yiyebiliyor mu? Et yiyebiliyor mu? Bunu yiyemeyen vatandaş efendim dört dörtlük tok sayılmaz. Yani yetsin ne olacak, ekmek alsın yanında zeytini yesin, patatesi yesin, karnı doymuyor mu? Demek doğru değil. Vatandaş tam anlamıyla karnını doyuramıyor. Bu iki kere iki dört. Millet aç olmayabilir. Aç kelimesi yanlış anlaşılmasın. Millet aç olmayabilir. Bir şey yiyemiyorsa zaten sağ kalıp da karşınıza çıkmaz. Mutlaka bir şey yiyor ama ne yiyor biliyor musunuz? Gidip de efendim sofrasını akşam, sabah, öğlen misafir oldunuz mu? Gittiniz neler yiyip içtiklerini gördünüz mü? Komşusundan borç para isterken yanında mıydınız? Uçan kuşa borcu varken biliyor musunuz? Vatandaşa sadece günde otuz dokuz lira, bin yüz yetmiş lira ayda para verip de işte karnı tok yesin içsin dediğiniz zaman gerçekten vatandaşın karnı efendim tam anlamıyla doyduğunu biliyor musunuz? Vatandaş akşam yastığa başını koyduğunda hala midesinden gürültü geliyorsa, gurultu geliyorsa bunun sorumlusu o vatandaş değil. Ekonomi politikaları yönetenler. Nerede Hazine ve Maliye Bakanı, eski Bakanı Berat Albayrak ekonomi politikalarının çok iyi olduğunu söylemişti. E, vatandaşın özellikle e, zenginleşeceğini söylemişti. Nerede Berat Albayrak? Yok ortada. Öyle değil mi? Evet yok. Lütfü Elvan geldi. İnşallah başarılı bir ekonomi bakanı olur. Naci Ağbal Merkez Bankası'nı iyi yönetir. Ekonomideki yeni bir bakış açısı ve perspektif oluşturur. Ondan sonra da iki bin yirmi bir yılı içerisinde nasıl cebimizdeki para artar, karnımız nasıl doyar, giderlerimizi nasıl karşılarız, esnafın durumu ne olacak, sanayicinin durumu ne olacak, küçük orta ölçekli işletmeler efendim onların durumu ne olacak, efendim çiftçinin durumu, emeklinin durumu, hakikaten bir denge düzeni oluşması gerekiyor. Burada sadece hükümet değil, burada ana muhalefet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan o beş partinin tamamı elini taşın altına koymak zorunda. Biz topu attık hükümete demekle iş bitmiyor. Hükümet çok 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 başarılı politikalar uygulasaydı bugün kimse şikayet etmezdi. Hiçbir zaman içinde zaten efendim kişi başı gayri safi milli hasılaya göre yirmi beş bin dolarda alınsa yine mutlaka şikayetler olacaktı ama bugün açlık konusunda şikayetler var. Bugün tartışma konusu bu. Son yıllarında en önemli konularından birisi. Efendim yani dikkat etmek lazım. Vekile göre midesine sadece kuru ekmek girenler aç değilmiş. Öyle bir şey olabilir mi ya? Kuru ekmek giren kişinin karnı aç sayılmıyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Ben ne diyorum, her gün söylemeye devam edeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki altı yüz milletvekili başta olmak suretiyle başta devleti yönetenler ve tüm bakanlar bir yıl asgari ücretle bir yaşasınlar da bir görelim. Bir yıl. Bir ay bile yaşayamazlar. Günlük maliyetlerine yetmez bir aylık asgari ücret onların. Öyle bir şey olabilir mi? Vatandaşla bir de dalga geçilmesin efendim.